Herkese selamlar, itopya.com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hüseyin. YouTube kanalımızda bildiğiniz üzere daha çok güncel sistemleri veya güncel ekipmanları incelemeye çalışıyoruz ve sizlere aktarıyoruz. Ancak bugün bir değişiklik yapacağız çünkü en güncel ekran kartlarından biriyle seneler önce çıkmış ve hepimizin aklına kazınmış olan bir modeli karşılaştıracağız. Zaten birçoğunuz gördüğünüzde direkt tanımış ve yüzlerde bir gülümseme oluşturmuştur. Önümüzdeki ekran kartı GTX 1080 modeli. 1080 bizimle çok öncesinde birlikte olan bir modeldi. 2016 yılında çıkmıştı. Ancak üzerinden çok zaman geçti. 2080, 3080 hatta şu anda önümde görmüş olduğunuz 4080 artık aramızda. Açıkçası ekran kartı dediğimizde hepimizin aklına gelen ilk bir model veya bir tasarım vardır. Benim aklıma ilk gelen modellerden bir tanesi buradaki GTX 1080'in Founders Edition oluyor. Gerçekten çok tatlı ve çok özel bir tasarımı var. Ancak burada görmüş olduğunuz model daha da özel bir model. Kendisi GeForce Garage tarafından çok sevdiğimiz Ferit Karakaya için özel olarak tasarlanmış ve renklendirilmiş bir model. Görmüş olduğunuz gibi turuncu detayları ve üzerinde kendi logosu bulunuyor. Zaten çok sevdiğim ve çok güzel olan bu ekran kartının tasarımı bu özel bir çalışmayla birlikte bambaşka bir seviyeye çıkmış. Şimdi bu iki ekran kartını yeni nesil bu donanımlara sahip yanında görmüş olduğunuz kasada deneyeceğiz. Kartları test etmek için biz 3 tane oyun seçtik. Bunlardan bir tanesi orijinali PlayStation platformu olmasına rağmen bilgisayara çok iyi bir optimizasyonla gelmiş olan Spider-Man. İlk çıkışıyla her ne kadar kafaları karıştırmış olsa da sonraki güncellemeleriyle kendilerini toparlamış Cyberpunk ve özellikle GTX 1080'in de yakından tanıyacağı, hatta günümüzde 4080'in bile testine tabi tutulan Crysis 3 Remastered. Aslında son nesil donanımlar diyerek kasa hakkında biraz ipucu vermiştim. Şimdi detaylandırmam gerekirse işlemciden başlamak istiyorum. AMD'nin Ryzen 7000 serisindeki en güçlü model olan Ryzen 9 7950X modelini kullanıyoruz. Kendisi 16 çekirdekli ve 32 iş parçacığına sahip bir işlemci. Yani hem oyun, hem yayın, hem edit her türlü alanda rahatlıkla kullanabileceğiniz bir işlemci. İşlemcimizin üzerinde yer aldığı anakart ise yeni AM5 soketine sahip olan MSI'nin B650 Carbon WiFi modeli. Kendisinin öncelikle çok şık bir anakart olduğunu söylemek istiyorum. Çok güzel detayları mevcut. Ancak bu detaylar sadece görsel olarak değil, işlevsel olarak da çok güçlü. Anakartımızın soğuk kalmasını, serin kalmasını sağlıyor. Bu sayede parçalarımızın rahat çalışmasını sağlıyor. Aynı zamanda Wi-Fi özelliğiyle kablolu internet dışında kablosuz internete de rahatlıkla bağlanabilmemize olanak tanıyor. Bildiğiniz üzere yeni işlemcilerle birlikte AMD AM5 platformuna geçti. Bu nedenle artık DDR5 RAM'leri kullanıyor. Burada görmüş olduğunuz RAM'lerde G-Skill'in Trident Z Neo RAM'leri 6000 MHz ve CL36 gecikme değeriyle oldukça güçlü ve performanslı olduğunu belirtebilirim. Aynı zamanda tabii ki biz oyuncuların vazgeçilmezlerinden birisi de RGB, üzerinde de RGB ışık şeritleri bulunuyor. SSD tarafında da MSI'nin Gen 4 standartlarına sahip M480 M2 SSD'sini, sıvı soğutmada MSI 360R V2 ve yine kasa güç kaynağı tarafında da MSI'nin A850 güç kaynağıyla Prospect 700R kasasını kullanıyoruz. Sistemimizin genel özelliklerine değindiğime göre gelin şimdi isterseniz oyun testlerine geçelim ve sonuçları görelim.
Evet, oyun testlerinin sonuçları bu şekildeydi. Açıkçası bizi çok da şaşırtan bir sonuç çıktığını düşünmüyorum. Çünkü gelişen teknolojiyle birlikte 4080 oldukça güçlü bir kart olarak karşımıza çıkıyor. Ancak aradan geçen yıllar 1080'den çok bir şey götürmemiş. Çünkü AAA yani 3A dediğimiz yüksek seviyeli oyunları hala yüksek grafik ayarlarında oynayabiliyoruz ve bize geçerli FPS değerleri sunabiliyor. 1080'in bu performansı beni oldukça mutlu etti çünkü kendisinin dediğim gibi gönlümde her zaman çok ayrı bir yeri var. En son nesil Nvidia GeForce RTX ekran kartlarını satın almak için açıklamalar kısmındaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Bizi beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki itopya.com videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.